Merhaba arkadaşlar, bu haftaki perspektif dersimize başlıyorum. Gördüğünüz gibi ben tabii ki birazcık bu uzun çizgileri çizdim, hazırladım. Alttaki çizgimiz tabii ki yer düzlemini temsil ediyor. Yatay hat çiziyorsunuz sayfanızda. Sayfanızın alt kenarına paralel, tabii ki bunları söylememe gerek yok. Yer düzlemini temsil ediyor. Buradaki iki kaçışlı çizeceğimiz için ölçü birimimizi temsil ediyor. Birazcık sayfa, benim buradaki tahtam sizin sayfanız olsun, tamam mı? Sayfanızı aynı bu şekilde planlıyorsunuz. Bu büyüklükte yapmaya çalışıyorsunuz. Ölçü birimim oluyor ve biraz ölçü biriminin yarısından yukarıda olacak şekilde kaçış noktalarını üzerine aldım. Ufuk çizgimi çizdim. İkisi birbirine paralel. Ölçü birimimi ne yapıyorum? Ölçü birimimi ölçülendirmem gerekiyor. Çünkü mekan çizeceğim. Mekanım şu anda basit bir mekan olacak. Ama ölçü birimi üzerinde nedir? Bizim ülkemizde işte 2.70, 2.60 daha çok hatta 2.50, 2.40 gibi mekanlar mevcut, evlerimiz mevcut. Bu sizi zorlamasın. Bunu ne yapalım? 3 eşit parçaya bölelim. 3 metrelik biz de hasretle aradığımız yüksek mekan çizelim. 3 metre yapıyorum ki, bakın şöyle 3'e böldüm. 3 eşit parçaya bölün. İsterseniz 3'e bölecek şekilde alırsınız sayfanızda. Tamam mı? Şöyle, evet. Evet. Yani 9 santim alırsınız. 3'er santimden bölersiniz. Ya da işte sayfanızda 9 büyük olursa ki olmaz. İşte 12 alırsınız. Ona göre bölebilirsiniz falan filan. Ya da benim yaptığım gibi göz orantınızla fırça, kaleminizi kullanın. Fırça diyorum. Kaleminizi kullanın. Böyle oranlayın. 3 eşit parça. Şimdi 3 metre olduğunu düşünürsek ufuk çizgimiz nereden geçiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burası 1 metre 50 santim, 25 santim. Demek ki burası 1,75 şu nokta. Bunun da arası şöyle, şuradan bakıyoruz, 1 metre, 1 metre 50 santim, 1 metre 75 santim. Daha sonra onu 12,5 daha eklerseniz işte 1 metre 87,5 santim gibi gidiyor.
Evet arkadaşlar, demek ki biz yaklaşık olarak 1.90'a yakın bir noktadan bakıyoruz mekana bu durumda. Uzun birisinin bir mekana bakışı gibi. Şimdi ne yapıyorum? Klasik geçen haftadan, geçen dersten daha doğrusu hatırlayacağınız şu geçen hafta olayını bir türlü bırakamadım arkadaşlar. Ben dersleri bu şekilde verdiğim için hep haftaya gidiyor aklım. Lütfen kusura bakmayın. Yıllar sonra izleyen arkadaşlar özellikle siz kusura bakmayın. Belki iki dersi üst üste izleyeceksiniz. Ben araya haftadan bahsedeceğim falan, saçma olacak. Neyse. Bakın üstten ve alttan hemen ölçü çizgimden kaçış çizgilerimi gidiyorum. Evet. Evet. Tabii önceden sınavlarda tabii ki iç mimarlık, endüstriyel tasarım yetenek sınavıyla alıyordu. Bu perspektifleri bilmeyenler giremiyordular. Şimdi iç mimarların bunları çizmesi gerekiyor. Yani göremeyen tasarlayamaz. Tabii ki yetenek sınavı olmadan iç mimar, mimar, endüstriyel tasarım, tasarımcı olmak imkansız. Ne yapalım? Böyle son birkaç senedir yeteneksiz alınıyor. Hoş olmuyor. Bunun eksiklikleri daha sonra çıkacak tabii. Hiçbir şey üretemeyen çocuk tasarımcılar çıkacak ortaya. Tasarlayamayan tasarımcı. Bakın isminde bile meymenet yok. O yüzden merkezi sınavda giren ve tasarımdan bir haber, çizimden bir haber ve gözlemden bir haber arkadaşlar için tavsiyem bu ve bunun benzeri dersleri takip edip üşenmeyip iyi bir tasarımcı olmak istiyorlarsa en azından o okullarda okumaya başladıktan sonra hakkını vererek çizimi böyle bu konuları öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorum. En azından varsa söyleyin, böyle bakıp öğrensinler, çizip öğrensinler. Çizemeyen tasarımcı olmaz arkadaşlar. Dünyada yok. Bunu söyleyeyim, dünyada yok. Mimar da olmaz. Ondan sonra etrafımızda mimar değil, ucubeler dolu. Evet, şimdi gene lafı uzattım. Tekrar dönüyorum buradaki çizime. Ölçü biriminin üstten ve alttan iki kaçış noktasından da geçişlerimi yaptım. Burada ne çıktı arkadaşlar? Ölçü birimimizi kırmızı çizelim. Mekanın şurası, şu duvarı. Bakın bu bir duvar. Ve diğer duvarı çıktı.
Evet. Şimdi kaçış noktalarına göre bunu ben biraz bu tarafa yakın, bu tarafa uzak tuttum ama bunu biraz daha yakın tutarsak bu duvarı daha karşıdanmış gibi görürüz. Mekanda hareket ettiğimizi düşünürüz. Diğer tarafa yaklaştırırsak bu duvarı daha çok görürüz. Ben birazcık ortaladım şu anda, hafif kaydırdım. Ama bunlarla ilgili de çalışmalar yaparız sonra. Daha kaymış, daha fazla perspektife uğramış gibi. Ama şimdilik daha yeni başladığımız için çok da fazla böyle aşırı perspektifler oluşsun istemiyorum, kafanız karışmasın diye. Şimdi ne yapıyoruz? Burada mekanımızın tavanını, iki duvarını ve tabanını gördük. Şimdi burada dikkatimizi çeken ne olmalı bakın. Bir mekana çift kaçışlı baktığımızda köşe görürüz arkadaşlar. Tek köşeyi gördük. Köşe görmek, iki duvar görmek kısıtlayıcı bir durumdur. Mekanı derinliğiyle daha fazla görmek için tek kaçışlı perspektifi kullanmak lazım. Karşı duvar ve iki yan duvar, yani üç bölümü de görüyorsunuz. Kendi sırtınızı verdiğiniz duvar hariç daha derin, daha fazla görürsünüz. Bu şekilde ise köşeye bakarsınız ve tek köşe ve iki duvar görürsünüz. Ama daha farklı estetik unsurlar da ortaya çıkar. Her ikisini de istediğiniz duruma göre seçmek gerekiyor. Şimdi bu tarafta ne yapalım arkadaşlar? Tek kaçışlı perspektifte yapmıştık. Bir pencere çizelim. Evet, kaçış noktası. Ha, nereden alalım? Parapet yüksekliğimizi de görelim. Bakın şimdi bu 1 metremiz ya, bakın 1 metre şurası şöyle. 1 metrenin yarısı 50 santim. Onun yarısı 75 santim. Tekrar şöyle aldığımızda yaklaşık 90 santim, 80 santim buralarda ayarlarsınız bir parapet yüksekliği bulabiliriz. 1 metre de olabilir, evden eve değişir. 90 santim de olabilir. Çoğunlukla 90 da birçok yerde. Ben şimdi yaklaşık 85-90 santim aralığında parapeti o bulduğum noktadan, işte bu yüzden buranın adı ölçü birimi arkadaşlar. Bakın ölçtüm. Geçirdim böyle. Evet. Buradan geçirdim. Bakın burası ne oldu? Pencerenin alt çizgisi. Şimdi burası da 90 santim, burası da 90 santim, burası da 90 santim artık bizim için. Ölçü birimimizle ayarladık çünkü. Şimdi derinliğini buradan, yani şu ne kadar içeride olduğunu şöyle gözüme göre alıyorum ve ne yapıyorum? Dikey çıkıyorum. Şöyle dik çıkıyorum. Evet.
Yer düzlemine hep iki kaçışlı da dikeyler var, kaçan çizgiler var. Arada da bağlantı kuracağımız şekilde yatay taşımalar var. Bakın yer düzlemine paralel. Ama onlar taşıma çizgileri. Şimdi lento dediğimiz yukarıdaki pencereden yukarıdaki kiriş yüksekliği lento deniyor. O da 35-40 santim aralığındadır. Nasıl ayarlarız onu? Burası 50 santim olduğuna göre yukarıda bölebilirsiniz 1 metrenizi. Ya da burası 50 olduğuna göre 5'te 4'ünü alırsınız. Şuradan ayarlarsınız bakın şöyle. Tamam. Ya da üşenmezsiniz. Burayı da bölersiniz böyle. Tık tık tık. Burası sizin ölçü biriminiz. Evet. Oradan da lento yüksekliğini ayarladık. Ah, bu da bu taraftan mı? Pardon. Şöyle. Bu duvarın üzerindeki her şeyi o kaçıştan alıyoruz. Derinlikler hariç. Tabii arada böyle anlatırken kafa gider. Evet. Bakın noktalar burada. Pencerenin şuradaki genişliğini gene kendi istediğim duruma göre ayarladım. Bu şekilde bakın pencerenin bulunacağı yere açtım. Gördük mü arkadaşlar? Şimdi burası 40 santim, burası 90 santim olan 3 metrelik bir mekanda gayet geniş bir pencere açtık. Geniş bir pencere bu arada. Şimdi bu noktadan derinlik vereceğimiz zaman kendi yakınındaki kaçışa gidiyorsunuz. Hemen bu tarafa gidiyorum. Aynı bölgenin alt kısmından da gidiyorum. Bakın ne oldu? Şuradaki derinlik çıktı. Pencere derinliği ne kadar olsun? Gözümüzle ayarlayalım. Şimdi bunu ister 20 ister 30 yaparız. Ölçü birimini taşırız ama ben o kadar kafanız karışsın istemiyorum. Burayı gözle ayarlayayım. Şimdi buradaki noktadan ne yapıyoruz? Hemen gene bu kaçışa gidiyoruz. Zaten öbür kaçışa gitmiş durumda. Evet. Çıkardık. Buradan da bu tarafa gidiyoruz. Bakın devam etmiyorum bile, çıkardık. Böyle gidiyor. Bu kaçışa gidiyor. Evet. Dış hatları da şöyle belirleyeyim.
Pencerenin yeri çıktı. Peki biz bunu ortasını bulmak istersek pencere ortadan ikiye pimapenler mimapenler dolu, ne yapabiliriz? O zaman bakın görünmeyenlerini çizeriz. Bu tarafa. Küp çizer gibi. Uzatırız. Bakın görünmeyenler çıktı. Gördük mü? Tabii bunlar aslında bu taşımalar, bu sistemler hepsi ne yapıyor bakın? Bizim biraz daha gözlemimizi arttırıyor. Bir şeyleri nasıl buluruz, nasıl hizalarız, nasıl taşırız. Bunlar da aslında her zaman savunurum bunu ve çok nettir. IQ dediğimiz zeka seviyemizi arttırır arkadaşlar. Bakın bu tür şeyler. Onu söyleyeyim. Çocukları olunca insanlar mutlaka çocuklarına çizim yaptırmalı bence. Zeka seviyeleri artsın diye. Şimdi ne yapıyoruz? Bir şeyin ortasını bulmayı göstermişti. Köşeden köşeye hemen köşe açılarımızı çiziyoruz. Bakın ikisinin çarpıştığı yer ortadır. Dikey çizdik. Perspektifte olduğu için bize yakın taraf geniş. Bakın bu taraf dar çıktı otomatikman. Tamam. Bizim gördüğümüz kısım burası. Bakın. Yani bir pencereye böyle baktığımızda ne oluyor? Bakın buraları hesaplamayın. Burada şu tarafı daralmış görüyoruz. Neden? Derinlikten dolayı. Kalınlık verebiliriz. Şu bulduğumuz ortada bırakıp bir kalınlık verebiliriz. Aynı şu mantıkla bu kalınlıklara derinlik ekleyebilirsiniz. Aynı sistem. Kalemle daha rahat yapılır. Ben şimdi tebeşirle onu yapamıyorum ama şöyle size hemen çizeyim. Böylece ne oldu? Orada bir pencere doğraması yapıldı, çıktı. Doğrama deniyor buna. Evet arkadaşlar bakın burada şurada kalan kısmı göremiyoruz. İçte derin yerde kalıyor. Ve böylece pencereyi buraya yerleştirdik. Tabii ki detaysız bir şekilde. Hemen geçelim bu tarafa. Burada biraz daha şu kısımda Kapı görelim. Kapının yüksekliği tabii gene değişir. 2.10 olur. Genelde 2.10, 2.15 falan. Biz ne yapalım? 1 metre, 2 metre, 3 metrelik bir mekanımız var. Pencereyi de bayağı bir yüksek tuttuk. Yüksek ve büyük bir pencere dediğim gibi. 1, 2, yani 2, buralar 2.50, biz 2.40'dan falan böyle gene yüksek bir kapı yapalım. 2.50 de yapabiliriz ya da ya ben pencereyle hizalı olsun istiyorum diyorsanız böyle de yapabilirsiniz ama o kadar saray kapısı gibi de yüksek yapmayın. Yani tabii ki güzel mekanlarda yüksek kapılar vardır ama ben buradan 2.50'den alayım. Bakın 2.50 burası, 2.50'den kaçış noktasından tabii ki, yani artık pratik çiziyorum. Bakın kaçıştan bu şekilde gidiyoruz. Evet. Genişliği kapıların pencerede olduğu gibi tabii ki çift kanatlı, tek kanatlı, geniş kapı vesaire bir sürü değişir. Ben şimdi gene göz ortalamasıyla alıyorum. Böyle büyük geniş bir kapı oldu. Bakın burası 1 metresi, burası kaç, yani bayağı büyük bir kapı oldu bu da. Onu söyleyeyim ama siz olayı çift kaçışı anlayın diye ben biraz böyle büyüterek çiziyorum. Gene bakın buralardan onları gözünüzde tamamlayın. Evet, kapının derinliğini veriyorum. Evet, gördük mü? Kapının derinliğini aynen bakın bu da tabii ki bu tarafa gidiyor. Hemen şöyle göstereyim. Verdikten sonra evet şöyle geleceksiniz. Burada bir köşe oluşacak. Buradan dikey ineceksiniz. Burada da derinliği. Bunun da kapı derinliği. Burada da tabii ki görünmeyen kısım gene şurası. Aynı şekilde prizmatik bir yapıyı buraya alıyoruz. Bunun tabii ki böyle kemerli kapı çizimi falan var. O başka bir iştir. Onu şimdilik almıyoruz. Burada da kapımız var. Derinlik falan vesaire onları da isterseniz buraya bu şekilde derinlik alabiliriz. Derin bir yerden kapının işte içindeki duruşunu falan hiç almıyorum. Oraya geçmiyorum. Kapıyı da buraya eklemiş olduk böylece arkadaşlar. Bu haftalık çift kaçışlı mekanda bu derste çift kaçışlı bir mekan oluşturduk. Yer düzlemini aldık. Kaçış noktalarını aldık. 3 metre yerleşimini yaptık. Ölçülendirmesini yaptık. Parabet burası.
Parapet de denebilir. Şurası lento. Yüksekliklerini ayarladık. Kapımızı aldık. Geniş bir pencere aldık. Derinliğini aldık. Ve böylece bir mekanı nasıl ortaya çıkaracağımızı öğrenmiş olduk. Önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.